Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda vebanın bulaşıcı bir hastalık olduğunu ilmi yoldan açıklayan doktor İbn Hatip'i tanıtmaya çalışacağım. İbn Hatip 1313 yılında doğmuş, 1374 yılında vefat etmiştir. Endülüs'ün büyük doktorlarındandır. Veba hastalığı ve bulaşıcılığı hakkında Yersin ve Kitasato tarafından 1894 tarihinde mikrobu keşfedilmeden önce eser veren, bu konudaki izahlarıyla dikkatleri üzerine çeken büyük bir Müslüman hekimidir. Aynı zamanda vezir ve şair olan İbn Hatip, Gırnata'ya yerleşen Hatipoğulları ailesindendir. Asıl adı Lisanuddin Ebu Abdullah Muhammed bin Abdullah bin Said bin Abdullah bin Said bin Ali bin Ahmet Es-Selmani'dir. İbn Hatip Gırnata'da öğrenim gördü. Güçlü bilginlerden dersler aldı. Bıkma usanma bilmez gayretleri sonucu Gırnata'nın en büyük bilginleri arasına girdi. Büyük bir müellif, şair, devlet adamı ve doktor oldu. Vezir İbnül Hasan'ın vefatından sonra yerine geçti. 1354. 1360 yılına kadar bu vazifede kaldı. Bir ara vazifeden alındı ise de birkaç sene sonra tekrar vezirliğe getirildi ve nihayet 1374 yılında Gırnata'da vefat etti. İbn Hatip doktorluğun yanında edebiyat, tasavvuf ve felsefeyle de uğraştı. Bu konularda 60 kadar eser verdi. Eserlerinden ancak üçte biri günümüze kadar gelebildi. Tarihle ilgili Gırnata Tarihi eserinin yanında daha çok vebayla ilgili eseriyle şöhret buldu. İbn Hatip bu eserinde vebayı günümüzün modern anlayışı içerisinde gayet güzel izah etmektedir. İbn Hatip El-Muknius Sail Anil Marazil Hail, Vebayı soranı ikna eden kitap adındaki bu eserinde kara ölüm diye nitelendirilen Avrupa'yı kasıp kavuran, çaresiz ve devasız bırakan veba salgınına mantıki bir izah kazandırıyordu. O devre kadar özellikle Avrupa'da hastalık fert fert doğar, bulaşma söz konusu değildir şeklinde bir kanaat vardı. Bu yanlış düşünceye İbn Hatip bütün bütün karşı çıkıyor, şahsi deney ve tecrübeleri ayet ve hadislerin ışığı altında modern bir anlayış içinde açıklık getiriyordu. İbn Hatip vebanın kesinlikle bulaşma yoluyla yayıldığını, hasta ve eşyalarıyla intişar ettiğini anlatıyordu. Bazı kimseler hastalığın bulaşma yoluyla yayıldığını kabul etmiyorlar. Biz bulaşmanın mümkün olabileceği görüşünü nasıl kabul edip doğrulayabiliriz sorusunu soranlara şu cevabı veririz. Bulaşmanın varlığı, tecrübe, araştırma, hisler ve kendilerine güvenilir nakillerin açıklığı sayesinde anlaşılmaktadır. Bu gerçekler pek sağlam delillerdir. Hastalıklı kimseyle temas etmeyen kimseler sağlıklı kalmaktadırlar. Buna en güzel örnek bilhassa Afrika'da gözlerimizle tespit ettiğimiz bedevi oymaklarıdır. Temasa geçenler ise hastalığa yakalanmaktadırlar. Bu geçiş için hastanın giydiği elbiseyi giyme, kullandığı kapkacağı kullanma, takındığı küpeleri takınma, vebalı evden bir kişinin diğer insanlarla görüşmesi, temiz bir limana hastalığa ulaşmış bir geminin gelmesi yeterlidir. Dikkatli bir araştırmacı bunu gayet açıklıkla görebilecektir. İbn Hatip bu görüşleriyle İslam medeniyetini antik medeniyetin çok çok fevkine çıkarmış oluyor, insanlığa paha biçilmez bir hizmette bulunuyordu. İbn Hatip veba hakkındaki bu cesurca açıklamalarını ileri sürerken hiç şüphesiz ayet ve hadislerden ilham alıyordu. Kendi kendinizi tehlikeye atmayınız. Bakara 195. Bir yerde veba çıktığı zaman oraya girmeyiniz. Eğer hastalık çıkan yerde iseniz oradan da çıkmayınız. Hadis-i şerif gibi dini rehberleri vardı. Hazreti Ömer Şam'da veba salgınının çıktığını öğrendiği zaman oraya girmemiş, askerlerinin halkla görüşmelerini engellemişti. Ta o zamanlar günümüzde geliştirilen karantina usulü böylesine tatbik edilmişti. İşte İbn Hatip'in önünde izahlarını dayandırdığı böylesine sağlam deliller vardı. Sonra gözlem ve deneyleriyle de aynı neticeye varmış, hiçbir kimsenin cesaret edemediği bir dönemde cesurca izahlarda bulunmuştu. İbn Hatip'in bu kıymetli eseri 1863 yılında Müller tarafından tercüme edilmiş ve neşredilmiştir.